Ben yurt dışındaydım, Londra'daydım olayın olduğu gün. Burada olmayı çok isterdim açıkçası. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi yani bunun dünyada karşılığını görebileceğiniz bir millet örneği değil bu millet örneği. Yani dünyanın her yerinde hangi ülkede olursa olsun havaya bir tane silah sıkıldığında herkes yere yatar. Bir tek Türk milleti yatmaz. Tankın önüne atlar işte. Ve bu millet olmakla alakalıdır. Bu daha önce darbe görmekle alakalıdır. Daha önce bu acıları yaşamakla alakalıdır. 21. yüzyıldaki bir darbe girişimi zaten hiçbir şekilde kabul edilemezdi. Bunun en güzel örneğini de Türk milleti göstermiş oldu. Çok isterdim yurt dışında olmayıp Türkiye'de olmak ve hani o örneği o anda gösterebilmek. Ama öyle bir şansım olmadı. Hani biraz önce konuşurken bir arkadaşımız Allah'tan yurt dışındaymışsınız dedi. Allah'tan yurt dışındaymışsınız değil. Çünkü aslında çok kötü hissediyorsunuz kendinizi böyle bir durumdayken yurt dışında. Hani ülkenizde bir şeyler oluyor ve siz orada değilsiniz ve aslında siz oranın bir parçasısınız. Ve Allah korusun eğer başarılı olabilseydi dönecek ülkemiz olmayacaktı. Ve o ülke ya da döndüğümüzde o ülke bizim ülkemiz olmayacaktı. Yani o yüzden de bunların hepsi tabii ki o süre içerisinde, ilk öğrendiğiniz süre içerisinde aklınıza geliyor ve bu hissi ömür boyu bir daha ne ben ne oğlum ne de hiç kimse yaşasın istemiyorum açıkçası.